Evet, başlayalım isterseniz. Aferin. Devam ediyoruz.
Ne de
Baskı yönümüzde.
bir tane var.
Göster bunu.
Yani tane.
Aferin. Bakın büyük ü'lerin nasıl çizildiğine dikkat edin. Hangi aralıklarda olduğuna dikkat edin.
Sana derim.
Bir, iki,
Şöyle göstereyim size.
Değil mi?
üç.
Ördek gelmiş.
Altı. Ama
Nasıl çizdiğine dikkat edin.
Miş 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 miş.
Bakın yukarıya kadar, şu mavi çizgiye kadar gelip aşağıya iniyorum.
Noktasızı.
Sonra iki noktasını koyuyorum. Ü.
Noktalarını düşüyor.
Ben
Ü.
Hayır.
Ü. Evet. Bir satır yapalım. Sadece bir satır. Bir satır büyük Ü yapalım.
Sevgili
Bir satır büyük Ü yapalım.
Öğretmeni
Efendim.
Biraz ele
yaptım.
Güzel.
ama.
Aferin Muhammed. Muhammed sen hızlı gidiyorsun Muhammed.
Öğretmenim yaptı.
Merhaba, üstünden geçen lütfen.
Tamam. Bir satır büyük.
Ben tam iki satır yaparken dediniz.
Öyle. Böyle.
Bir satır büyük Ü, bir satırda küçük Ü yazın. Bir satır büyük Ü, bir satır küçük Ü.
Gel. Gel.
Tamam. Sen niye en yakın yapmışsın noktayı?
Şöyle gideceksin.
Merdali hızlı gitmişsin yine Merdali.
Özellikle
Yürü.
Üç, iki, üç, iki, üç. Üç, iki, üç, iki, üç, üç,
Çok biraz acele et. Biraz daha acele olabilirsin Hamza. Hadi.
Yani susabiliriz.
iki, üç, iki, üç, iki, üç, sekiz, üç, bir,
Ekmek. Ne yapıyorlar bunları?
Sadece şimdi bir satır yazın.
iki, bir, iki,
Sadece bir satır yazın şimdilik.
bir.
Dur bir bir satır.
Neye benzer?
Tamam. Şöyle ben küçük yap.
Öğretmenim bitirdim. Öğretmenim ben iki satır yaptım.
Tamam, iyi ettin.
Satıra geçtim.
Aferin sana. Hamza.
Bana mı?
Bir tane Hamza varsınız ya.
Anne.
Öğretmenim bitirdim.
Öğretmenim ismi Yusuf olsun mu?
Evet.
Öğretmenim bitirdim.
Güzel, aferin sizlere.
Öğretmenim bitirdim.
Aferin sizlere. Bekleyin.
Öğretmenim benim adım Yusuf olsun mu?
Olsun. Yusuf Hamza diye çağıralım seni bundan sonra.
Öğretmenim. Öğretmenim bitti.
Güzel, aferin.
Öğretmenim bitirdim.
Çok güzel, aferin sizlere. Kadir aferin, Navin aferin. Bir satır şey yapıyoruz. Şimdi seslerinizi kapatacağım.
Bitti. Gel.
Yusuf amca bana.
Öğretmenim bitirdi.
Çok güzel. Seslerinizi kapatacağım. Bir video var. Onu izlettireceğim size. Tekrar seslerinizi açacağım birazdan. Tamam mı?
Ben yapayım da videoyu.
Tamam öğretmenim, olabilir öğretmenim.
Tamam Yusuf. Yusuf Hamza.
Oraya geldim. Şimdi öğretmenlerden bir satır dedi. Ben
Evet, sesleri ben kapattım. Bilginiz olsun.
Yeni hecelerden kelimeler, cümleler türetelim. Ütü,
Ütü.
ütü,
Ütü.
ütüle,
Ütüle.
ütüle, ütülü, ütülü. Ekin, etek ütüle.
Ekin, etek, ütüle.
Ümit, ümit,
Ümit.
ümit, koltuktan kalk.
Ümit, koltuktan kalk. Ümit, koltuktan kalk.
Ülke, ülke, ülkem, M, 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 M.
Ülkem.
Ülkem. Lüle, lüle.
Lüle.
Mine'nin saçları lüle lüle.
Mine'nin saçları lülele.
Ülkü,
Ülkü.
ülkü,
Ülkü.
ülkü, elbise ütüle.
Ülkü, elbise, ütüle.
Küme, küme.
Küme.
Umut, utku ile küme olun.
Umut, utku ile küme olun.
Ün. Ün.
Ün, ün,
Ünlü.
ünlü,
Ünlü.
ünlü,
Ünlem.
ünlem, ünlem, ünlem işareti.
Ünlem. Ümit, ünlemi unutma.
Ümit, ünlemi unutma.
Tüm. Tüm.
Tüm,
Tümü.
tümü,
Tümü.
tümü,
Tümünü.
tümünü,
Tümünü.
tümünü.
Ülkü, metnin tümünü oku.
Ülkü, metnin tümünü oku.
Tünel. Tünel.
Tünel,
Tül.
tünel, tül,
Tül.
tül,
Tülin. Tülü tak.
tülin, tülü tak, kütük,
Kütük. Kütük. Ümit, iki ton kütük al.
Ümit, iki ton, kütük, al.
Ütü.
Ütü,
Ütü. Ümit.
Ümit, Ümit.
Ümit.
Ela babanın adını da yazabiliyoruz artık.
Ülkü.
Ülkü, ülkü,
Ülkü. Ülke.
ülke, ülke,
Ülke. Lüle.
lüle, lüle,
Lüle. Kül.
kül,
Kül.
kül,
Küt.
küt,
Küt.
küt, k, ü, t,
Küme.
ü, m, e, küme,
Küme.
küme,
Akü.
akü, akü,
Akü. Ünlü.
ünlü, ünlü,
Ünlü. Ünlem.
ünlem,
Ünlem.
ünlem,
Tüm.
tüm,
Tüm.
tüm,
Tümü.
tümü,
Tümü.
tümü,
Tül.
tül,
Tül.
tül,
Tünel.
tünel, tünel, kütük, kütük.
Tünel. Kütük. Kütük.
Evet çocuklar, çıkmayın, hemen devam ediyoruz. Farklı şeylerle uğraşmayalım canlı derslerde.
Çiz harf O harf Y Ö Ü Ü Ü U Ü Ü Ü
Bir dakika çocuklar.
Gözlük koydum masaya. Üzümü koydum kasaya. Ülkünün karadır gözleri. Güllü'nün güzeldir sözleri. Güvercinim güzel gözlüdür. Hüseyin çok açık sözlüdür.
Ü
Ü,
Tü
tü,
Ütü
ütü,
Ün
ün,
Lü
ünlü,
Ünlü Ül
ül,
Kü
ülkü,
Ülkü Tü
tü,
Ket
ket,
Tüket
tüket,
Ü Mit
ümit,
Ümit Kü
kü,
Me
küme,
Küme Tü
tü,
Nel
nel,
Tünel.
tünel. Evet çocuklar, bir de faskülümüzden yapalım. Bir satır bir satır yazdırmıştık büyükü küçükü. Sayfa sekizde. Burayı bir dinleyin. Önce bir kez dinleyin. Ondan sonra seslerinizi açacağım. Beraberce okuyacağız. Ü, K, Ük, Ü, K, Ük, Ü, L, Ül, Ü, M, Üm, Ü, M, Ün, Ü, T, Üt, K, Ü, Kü, I, Ü, L, Ü, L, Ü, Lü, M, Ü, M, Ü, M, Ü, Mü, N, Ü, N, Ü, Nü, T, Ü, T, Ü, Tü, Tü.
Bunları hızlıca da okuyabiliriz. Şöyle. Ük, ül, üm, ün, üt. Kü, lü, mü, nü, tü. Anlaşıldı mı? Evet. Seslerinizi açayım. Beraberce de okuyalım. Herkes sesini açabilir mi?
Ben
Tamam.
Öğretmenim ben de açtım öğretmenim.
Aferin Hamza.
Ben de.
Evet. Altını çizdiğim heceleri bir okuyalım.
Üç, üç, üç,
Şöyle.
Biraz hızlı hızlı. Baştan başlıyorum.
Üç, Ü, N, N, L, L, M, N,
üç,
Evet.
N, Q.
Şimdi sizden şunu isteyeceğim. Burada yazan ük, bir tane ük, bir tane ül, bir tane üm, bir tane ün, bir tane üt yazın. Aşağıda da bir tane kü, bir tane lü, bir tane mü, bir tane nü, bir tane tü. Sadece birer tane yazın.
Yaptım. Yazın.
Sadece bunları
Sadece birer tane yazalım. Hadi ondan sonra diğer derse geçelim.
Şimdi bir tane şunu yap. Bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu. Bu, bir tane bir tane. Bir tane yapar mısın? Hadi. Bir tane.
Efendim. Sadece birer tane.
Evet.
Bakın her heceden bir tane yazın.
Bunu yap.
Öğretmenim ne dedin?
Sadece her heceden bir tane yazacağız.
Yap. Hayır, bir tane.
Yazarken okuyun.
Bu satırda zaten bir tane var ya.
Ü, Ü,
Ne? Öğretmenim.
Efendim.
Ü.
Yazdım bile okudum.
Aferin abi.
Öğret
Lavin aferin.
Öğretmenim bir tane bir tane mi?
Birer tane. Okuyarak yazın.
Ü,
Ü.
Yaz. Ül yaz buraya. Ben
Öğretmenim yazdım.
Tamam aferin kızım. Lavin aferin.
Öğretmen kendin yaz.
Öğretmenim bitirdim.
Aferin Muhammed. Aferin Elif.
Öğretmenim bitirdim.
Yap.
Öğretmenim bitirdim.
Aferin kızım.
Öğretmenim bitirdim.
Utku aferin.
Öğretmenim.
Tamam.
Bitirdim. Öğretmenim.
Bitirdiysek evet bir beş dakika, fazla uzun değil. beş dakika ara veriyoruz. beş dakika sonra hayat bilgisi kitabınızla ekranın başında olun. Tamam mı?
Güle güle öğretmenim.
beş dakika fazla değil.
Öğretmenim.
Hadi görüşürüz.